Bu C H P. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk partisi unvanını taşımakta. Bu da H D P. Pardon, DEM Parti. Bu partide mecliste ezilmiş halkları sözde savunan ancak terör örgütü P K K'nın uzantısı olduğu alenen bilinen bir parti. Bir yanda terör örgütü savunuculuğunu üstlenen, diğer yanda da Atatürk'ün partisi olduğunu söyleyerek tarihiyle övünen. Normalde bu iki partinin yan yana gelmesi olanaksız gibi gözüküyor. Ama o iş tam olarak öyle değil. İnanmayacaksınız belki ama partisel olarak mazileri neredeyse kırk yıla dayanıyor. Son yıllarda ise bu iki partinin içtiği su bile ayrı gitmiyor.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Haklarını kim savundu? Cumhuriyet Halk Partisi savundu. Biz otuz bir Mart seçimlerine giderken de bu kardeşlerimizin oylarına talibiz. P K K'lıdırlar, Zillet İttifakı üyesidirler, hiç fark etmez. Biz hakkını, kimin hakkını savunduysak, şimdiye kadar kimin yanında yer aldıysak hepsi bellidir. Bizim ilkelerimiz bellidir.
Kim P K K'ya yandaş çıkıyorsa Allah belasını versin.
Onu niye yandaş alıyorsunuz bizim kanımız emeni o P K K'yı, H D P'yi?
Kimi? Kimi? Kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Kim dedi alıyor?
Bu yalan mı ya?
E yalan tabii.
Sayın Genel Başkanım söylüyor.
E yalan kardeşim ya. Sen bırak onları.
Evet.
Sen bu kardeşine inan. Yalan söylemem ben.
Sen FETÖ'yle P K K'yla ilişkini böyle yavşak bir ilişki içinde olursan bu millet dolar yüz lira olsa yine sana oy vermez.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu gitti, Özel geldi. Değişimciler Kılıçdaroğlu'nu ikinci turda devirdi.
Selahattin Demirtaş'a selam olsun.
Bunların birbirinden farkı var mı? Yok.
Bundan sonraki süreçlerde de diyalogumuz, karşılıklı görüşmelerimiz sürecek.
Türkiye'yi işgalci gören ve Kürt devleti isteyen Cakar'ın elini öptü.
Bugünkü C H P yönetimi P K K'nın eline geçmiştir. Demcilerle pazarlık yapıp belediyeleri peşkeş çekmeye çalışan C H P'dir.
doksan birde nasıl rezil olduğumuzu bu arkadaşlarım hatırlamıyor.
Halkın Emek Partisi hep bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde de S H P ile ittifak yapmış, on sekiz milletvekiliyle meclise gelmişler.
Bu metni anayasanın baskısı altında okuyoruz.
Öncelikle gelin DEM Partisi'nin Türkiye'de nasıl var olduğuna bir bakalım. DEM isim değişikliğinden önce Yeşil Sol ismiyle, onun öncesinde de H D P çatısı altında Türkiye'de seçime girmişti. Daha eskilere gidersek hatırlayanlarınız da olacaktır. Mesela bu partilerin ardılı olan B D P'yi, onun ardılı olan D T P'yi ve bin dokuz yüz doksanlara kadar kurulan toplam dokuz partiyi. Genelde her seferinde öncül partilerin milletvekilleri ardıllarına geçiş yapmışlardı. Anlayacağınız her seferinde partiler kapatıldı ancak P K K'nın uzantısı olan milletvekilleri yeni partilerinde varlıklarını devam ettirdiler.
Parti kapatmak doğru değildir. Bugüne kadar kapatılan partilerin farklı isimlerle tekrar siyaset sahnesinde yer aldığını, halkın da bunlara destek verdiğini hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Bizim ortak mutabakat metninde de bu konuda düzenlemeler var. Zorlaştırılması gerekiyor. Önce meclisin bu konuda karar alması gerekiyor. Sayın Genel Başkanlara bu düşüncelerimi de ifade ettim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bahsettiği partiler terörle iltisaklı olduğu fotoğraf kareleriyle de tescillenen milletvekillerinin bulunduğu partiler aslında. Peki bunlar nasıl oldu da yıllardır mecliste, Türkiye'nin meclisinde yuvalanabildiler? iki bin yirmi üç genel seçimlerinde o zamanki Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P ziyaretinden sonra Erdoğan ve Cumhur İttifakı çok sert eleştirilerde bulundu.
Bay Kemal, bak sana ben şimdi bir şey hatırlatıyorum. Dikkat et. Sen mağarada yaşayanlarla siyasi ortaklık yapıyorsun. Eğer böyle bir samimiyetler olsaydı P K K güdümündeki partiyi siyasi ortakları yapıp belediye birimlerini terör örgütü yandaşlarına teslim edenlerden hesap sorarlar.
C H P tarafından yanıt gecikmedi.
Bizim cemaziyel evvelimiz bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'den, Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden neşet eden bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi ile herhangi bir terör örgütünü pazarlık yaptı diye bir araya getirmek bühtandır, ayıptır.
Her şeye rağmen madem Faik Öztrak Cemaziyel evvellerinden bahsetti, o halde C H P'nin geçmişine de şöyle bir bakalım isterseniz. C H P, Faik Bey'in de bahsettiği gibi Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden neşet etmiş bir parti. Sonrasında ise dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet Halk Fırkası'na evrildi ve Cumhuriyet'in ilanıyla beraber mecliste yerini aldı. bin dokuz yüz yirmi üçten sonra pek çok parti gelip geçti. Ancak bütün partiler on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yapılan askeri darbede siyasi faaliyetlerin yasaklanması sonucunda kapatıldı. üç yıllık bir aranın ardından bin dokuz yüz seksen üçte siyasi faaliyetler tekrardan serbest bırakıldı. Ancak bir şart vardı. Eski parti isimleri artık kullanılmayacaktı. Bunun ardından eski C H P'liler üç yeni partiyle ortaya çıktı. Bunların ikisi Halkçı Parti ve SODEP, yani Sosyal Demokrasi Partileriydi. Bundan iki yıl sonra ise D S P, Demokratik Sol Parti kuruldu.
Ve halen faaliyetlerine bu isimle devam ediyor. İlk iki partide ise durumlar biraz daha karmaşık yürüdü. SODEP'in kurucu lideri Erdal İnönü, kapatılan C H P'yi temsil edebilecek en iyi isimdi. Ancak Milli Güvenlik Kurulu'nun kurucuları sürekli veto etmesi nedeniyle parti ancak sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen üçte kurucularını tamamlayabildi. Bundan ötürü de genel seçime katılamadı. Ancak Halkçı Parti'de böyle bir sıkıntı yaşanmadığı için altı Kasım bin dokuz yüz seksen üç genel seçimlerinde ikinci parti oldu ve ana muhalefet koltuğuna oturdu. Bu başarı duygusu SODEP'in yerel seçimlere katılmasıyla kendisini tedirginliğe bıraktı. Çünkü bu sefer de SODEP yerel seçimlerde ikinci parti oldu. C H P'nin ardılları olan bu iki parti bu ayrışmanın bir sonuç getirmeyeceğini düşünerek birleşme kararı aldı. Böylelikle S H P yani Sosyal Demokrat Halkçı Parti kurulmuş oldu. Diyeceksiniz ki bu tarih dersine ne gerek var? Şundan ötürü gerek var. Öncesi ve sonrasıyla S H P içinde barınan isimlere baktığınız zaman belki de sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratacak isimler var. Mesela Ahmet Türk. Önceden C H P milletvekiliydi. Sonrasında S H P kurulunca orada devam etti. Belki hatırlarsınız. Kendisi uzun bir süre DEM ve H D P'nin önceliği olan partilerde milletvekili oldu ve genel başkanlıklarını yaptı. Bunlardan en sonuncusu Demokratik Toplum Partisi'ydi. O dönem yaptığı açıklamada Ahmet Türk oylarının P K K tarafından geldiğini alenen itiraf etmişti. Ve Leyla Zana, terör örgütü P K K üyeliğiyle dava edilmiş bir isimdi ve Atatürk'ün partisi olan C H P'yi temsil eden S H P'de milletvekiliydi. Ve daha nice isimler var bunlar gibi. Geçmişte P K K ile iltisaklı olan partilerin önemli isimleridir bunlar ve tüm bu isimler S H P'de toplanmıştı ya da yükselmişlerdi.
S H P'nin yapısındaki tutarsızlık son zamanlarda büsbütün belirgin ölçülere vardı ve S H P'de pek çok yetenekli insan, politikacı, uzman bulunduğu halde bunlardan gerekli verim sağlanamaz hale geldi ve belediyelerin büyük çoğunluğu S H P'ye teslim edildiği halde, öte yandan S H P altı aydır iktidar olduğu halde, iktidar ortağı olduğu halde S H P'deki erime sona eremedi. Demek ki doğrultu ve yapı tutarlılığı özellikle soldaki bir parti için son derecede önemlidir.
S H P'li isimlerden birkaçı Paris'te bir konferansa katıldıkları için ihraç edildi. Daha doğrusu Erdal İnönü çıkmalarını rica etti. Sonra o dönem büyük bir krize sebep olan istifa krizleri oldu. S H P kan kaybediyordu. Ancak gel gelelim S H P'nin kan kaybetmesi P K K destekçisi isimlere fırsat gibi göründü. Ve bugünkü DEM Partisi'nin temelini oluşturan H E P yani Halkın Emek Partisi kuruldu. Kurucular arasında zamanında S H P'den aldığı güçle bir yerlere gelen, P K K ile ilişiğinde şüphe kalmamış Ahmet Türk ve Leyla Zana gibi isimler vardı. Eğer olay sadece bu kadarla kalmış olsa belki iyi niyetli bir şeyler düşünülebilirdi. Sadece bir yol ayrımı olarak tanımlanabilir ve belki de bu durumdan mesul tutulmazlardı. Ancak Erdal İnönü'nün H E P ile ittifak kurmayı tercih etmesi bu iyi niyeti ortadan kaldırmış oldu.
Hatta İnönü H E P'in adaylarını S H P listelerinden seçime soktu. Daha basit bir dille bugün C H P'nin DEM Partili milletvekillerini kendi listelerinden aday gösterdiğini bir düşünün. İşte C H P'nin o zamanki partisi S H P bunu yapmıştı ve H E P milletvekilleri buradan aldığı güçle bir daha geri döndürülemez şekilde milletin meclisinde varlığını sürdürdü. Dün H E P'ti, bugün ise DEM oldu. Doğru anlaşılması için tabloya tekrardan bakalım. C H P'deki milletvekilleri siyasi yasak kalktıktan sonra üç ayrı parti kurmuştu. Bunların ikisi birleşerek S H P'yi kurmuştu. Ardından eskiden C H P'de olduğu gibi S H P'de de görev yapan milletvekilleri partiden ayrılarak H E P'i kurmuşlardı. Yani o günün DEM Partisi'ni. Bir süre sonra eski parti isimlerine yönelik konulan yasak kaldırılacak ve S H P'lilerden bir kısım C H P'yi kuracaktı. Sonrasında da bütün S H P'liler C H P ile birleşecekti. Ancak tablo yanıltıcı değildi. S H P ikiye bölünmüştü. Bugüne gelindiğinde bir yanda S H P'den türeyen DEM Parti, diğer yanda ise tarihiyle övünen bir C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi ile herhangi bir terör örgütünü pazarlık yaptı diye bir araya getirmek bühtandır, ayıptır.
doksan birde nasıl rezil olduğumuzu bu arkadaşlarım hatırlamıyor. S H P'nin o günkü H E P'le işbirliğinden sonra seksen dokuz başarısını nasıl dip yaptığını doksan birde bu arkadaşlarım bilmiyorlar. Özgür Bey de bilmiyor, Ekrem Bey de bilmiyor. Çünkü siyasi hafızaları ona yetmez. O derinlikleri yok çünkü.
Cumhuriyet Halk Partisi Misak-ı Milli'den ve Kuvayi Milliye'den doğmuş bir partidir. Yani Türkiye'yi, Türkiye'nin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korumak için and içenlerin kurdukları bir partidir. O halde sırf Güneydoğu'da biraz daha fazla oy alabilmek uğruna Türkiye'yi bölmek istediklerini açıkça dile getiren kimseleri sırtında meclise taşımış olan bir parti asla Cumhuriyet Halk Partisi'nin mirasçısı iddiasında bulunamaz.
FETÖ ile P K K ile işbirliği yapıp bunu millet anlamaz diyenler kaybetti.